Re, do, si, do, si, si, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, re.
Buca Belediyesi tasavvufla özdeşleşen neyi Bucalı nefeslerle bir araya getirdi. Amaç kültür merkezi olarak hizmet veren alanda Buca Halk Eğitim Müdürlüğü ile birlikte Mevlevi düşünceyi yaşatmak.
Tutuyoruz. Boş bırakıp üflüyoruz.
Tıngırtepe Mevlana tesislerinin yenilenmesinin ardından heykelin altında kalan bölümde ney ve ebru kursları verilmeye başlandı. Ney kursuna ücretsiz olarak kayıt olan 52 kursiyer belirlenen gün ve saatlerde eğitim görüyor. Kursiyerler 230 saatlik ders sürecinin ardından temel ney eğitimini tamamlamış olacak. Kursiyerler, ney kursuna yazılmayı çok istiyorduk, kısmet bugüneymiş, pandemi döneminde kurslarımızı almaya başladık ifadelerini kullandı.
Üflemeye başlıyoruz. Haydi deneyelim.